Neyse arkadaşlar, buluşalım mı?
Herks Olurdur.
E nerede buluşacağız peki?
Benim evimde buluşalım mı? Birkaç gece bende kalırsınız.
Herks Olurdur.
O zaman yarın gelelim mi?
Evet gelin, ben şimdi konum atayım.
Sistem, I S K Z C Konamit.
O zaman yarın görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadaşça söyledim Enes. Ha ha ha, çok komik.
Neyse hadi arkadaşlar, yarın görüşürüz.
Çok yoruldum ve yarın için heyecanlıyım. Neyse biraz kestireyim.
Neyse yarın için hazırlık yapayım. Salonu düzenleyeyim. Belki havuza gireriz, oraya da bakayım. O mis gibi evim var neyse. Burası da güzel yüzmek olur. Neyse artık uyuyayım, çok yoruldum.
Kaç saattir uyuyorum. Neyse acıktım, tıkınayım. Of neyse çiğ köfte varmış, yiyeyim bari. Terasa gideyim bari. Kitap okuyayım bari.